Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta nasıl ama nasıl, aslında Brookhaven'da daha doğrusu Roblox Brookhaven'da nasıl Wednesday avatarı yapılır? Gelin ona bakalım. Sonra da bunda bazı videolar çok yükleyeceğim. Neyse gelin. Ekmek borcunu düşürdüm. İlk başta üstümüzü alacağız. Üstümüz siyahsı bir şey olmalı. Hemen buradan alalım. Siz de gideceksiniz. Buradan bu üstü tıklamayacaksınız. Arıyoruz. Tamam, bu üste tıklayacaksınız. Bu Wednesday üstü bakın. Bu veya bu isteyeceksiniz lan. Veya da bu. Ben bunu seçiyorum ve buna basıyorum. Ve ise lan simsiyah bir şey giyineceksiniz. De tamam olmadı da. Şunu giyineceğim. Tamam. Buradan ise gideceksiniz. Hemen. Hemen hemen hemen. Saçlara bakacaksınız. Saçlar herkes biliyor artık. Bunlardan canınız. Şu saçı alacaksınız ve bunu boyamaya götüreceksiniz. Bu böyle kalacak. Omuzumuza el alalım hemen. Wednesday. Hemen o el nerede? El nerede? El neredesin el? El. El bu. El bu. Yok ya, bu değildi herhalde. Daha küçük bir el. Şu iki elde takalım. Ben böyle istiyorum. İki elde taktım. Şimdi sırada ise Wednesday Addams'ın yüzünde. Hemen Wednesday Addams'ın yüzünde yapacağız. Wednesday Addams'ın yüzü. Hemen şuradan yapacağım. Yaptım. Addams güzel oldu mu? Oldu bence. De Addams'ımızın şimdi ise şeyini yapacağız. Tabii ki de elbisesini yapalım hemen. Bu değil, bu. Evet, bu daha uygun. Wednesday Addams'ımıza Turkish.
Tamam. Turkish. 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 Yazdım. Tamam. Ve şimdi saçlarımızı boyamak için kuaföre gireceğiz. Fıt fıt fıt. Aa, kaykay güncelleme gelmiş. Evet ya, güncelleme gelmiş. Ana, yeni güncelleme gelmiş. Güncelleme gelmiş, hemen gidelim. All day, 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 day. Evet, yanlış yere gittik. Kuaför orada. <laughs> Kuaför ben nasıl göründüm onu anlamadım. Kuaför buradaymış. Hemen gidelim. Geldik. İçinizi buradan siyah boyatıyorsunuz. Boya. Wednesday Addams'ımız hazır. Yanlışlıklık var. Yüzde. Dur, yanlış yer. Ha, bura. Yüzümüzü ise buradan bu yapalım. Addams'a daha çok uydu. All day day. Daha fazlası için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.